Fenerbahçe'nin bu sezonda şampiyonluk ümitleri zayıfladı. Yapılan yorumlar ve eleştiriler yine Başkan Ali Koç'u hedef gösteriyor. Peki Koç nerede hata yaptı?
Futbolcularınızın ne zamandan beri haberi var yarınki maçı oynayacağınızdan?
Futbolcularımızın haberi şu andan itibaren var.
Ali Koç'un bir toplantıda Fenerbahçe'nin Ziraat Türkiye Kupası'na katılımı hakkında gelen bir soruya futbolcuların şimdi haberleri oldu şeklinde yanıt vermesi birkaç potansiyel zaafı ve yönetimsel sorunu işaret ediyor. Öncelikle kulüp içinde oyuncularla yönetim arasında net bir iletişim kurulmamış gibi görünüyor. Bu açıklama kararların ani ve yeterince planlanmadan alındığı izlenimi yansıtıyor. Nitekim bu tür ifadeler liderlerin kontrolü tam olarak elinde tutmadığı ya da kararlarını yeterince sahiplenmediği algısını doğurabilir. Liderlerin kararlarda net, önceden bilgilendirilmiş ve ekibini de bilgilendiren pozisyonda olması beklenir.